Tansiyonum dörde düştü, ateşim çıktı. Tek idim evde, oğlum ameliyata geldiydi. Hemen gelinime haber verdim, kızım dedim benim ateşim çıktı dedim. Gelin beni acile getirdi. Beni hemen buraya getirdiler. Ben hiç anlayamadım bir şeyi. Çok sağ olsunlar. Allah'ım bunlara hiçbir zorluk göstermesin. Ben o kadar bileyim. Hep kızların ayağının sesini dinleyip vaat geçirdim. Beş tane kızım var yanımda, yok da bu kızlar vardı yanımda.
Ben ameliyattaydım zaten. Bir, akş bir akşam aradık. Tansiyonum çıktı falan dedi. Ateşim var dedi. Ondan sonra biz de hemen buraya eşimi gönderdim. Ameliyattan yine çıkmıştım. Eşimi gönderdim. Buraya getirdik. Test yaptılar. Sonucun ne pozitif olduğunu öğrendik. Ondan sonra çok güzel bir tedaviye başlandı. Vallahi bu süreçte çok iyi geçti. Herkesin Allah razı olsun. Annem de hep sorduk. Çok memnundu. Yani kendi ailesi gibi gördü. Herkesin Allah razı olsun. Sürekli e, telefonla görüştük falan, öyle oldu. Zaten yanına giremiyorduk. İhtiyaçlarını da dışarıdan getirdim. Çok şükür elhamdülillah.
Sünker teyzemiz e, ateş ve tansiyon problemleri nedeniyle acil polikliniğe başvurmuş idi. İlk değerlendirmeler neticesinde e, kovid on dokuz ile uyumlu e, bulgular saptadığımızdan şüpheli vaka olarak yatırdık. Ardından yaptığımız tetkikler neticesinde e, pozitif saptanması üzerine tedavisine başladık. E, tedavi sonrasında e, yaptığımız e, takip sürecinde herhangi bir komplikasyon gelişmedi. Bu süreç zarfında ardından da hastanın izolasyonuna devam ettik. Yaklaşık yirmi beş gündür burada yatmakta olan teyzemizin hem diğer bakım hizmetleri hem sağlık hizmetleri ve tedavisi özenli bir şekilde yapılmış ve sağlığına kavuşmuştur. Bu süreçte son on gündür hastamız izolasyon amaçlı özellikle e, takip ve tedavisine e, devam edilmekte idi. Son hastamızı taburcu etmenin haklı ve mutlu mutluluğu, gururu içerisindeyiz. E, ve kendisine biz sağlık ve mutluluk diliyoruz.
Gerçekten hastanemiz içinde, Türkiye içinde zorlu bir süreçti. Fakat biz Sağlık Bakanlığımızın ve Bilim Konseyi'nin e, aldığı tedbirlerin ilk gününden itibaren aynı tedbirlere paralel olarak hastanemize de çok ciddi tedbirler aldık. Bu tedbirleri hastanemizin görünen kahramanları olduğu kadar görünmeyen kahramanları da olan e, temizlik personelinden doktorlarına kadar herkes gayet ihtimamla ve özen göstererek uyguladılar. Ve sonuçta Hastanemizde yatarak tedavi olan Covid'li hastaların e, hepsini şifayla taburcu ettik. Bugün de son hastamızı uğurladık. Çok gururluyuz. Gerçekten bu bir ekip işiydi. Ben bütün ekip arkadaşlarımı saygıyla selamlıyorum.
Covid on dokuz pandemi sürecini dahiliye uzmanımız Doktor Ali Sezgil ile yönettik. Ee, çok başarıyla yönettik. Çok şükür bugün son hastamızı taburcu ettik. Ee, bu anlamda tüm doktorlarımıza, sağlık çalışanlarına çok çok teşekkür ederim. Gerçekten çok özverili çalıştılar. Çok şükür bir sıkıntı olmadan, e, inşallah bu işi başarıyla tamamladığımızı düşünüyoruz.
Buyurun.